Ne?
Ne? <laughs> Ne yapacağım oğlum?
Ne diyorsun oğlum? Enes.
Evet.
Ne yapalım?
Fana girelim.
Fan yüz bir?
Hı hı.
Yok, ona girmeyek. Şuna girelim mi?
Yok, bir brain.
üç Tiles.
Brain Doom. Brain Doom.
Brain Doom.
Evet.
Bu. Bunu mu oynayalım?
Evet, bunu oynayalım. O daha güzel.
Tamam.
Brain Doom.
Neydi?
Şöyle sekseninci levele geçelim. Ne diyor? Maymun çok aç, ona yardım et. Salla. Sallayayım.
Sallıyoruz, olmuyor.
Yemeğe yedir. Şunu da ye. Yemiyor.
Maymun ne yer?
Muz. Bak şu muz.
Bakabilir miyim?
O zaman maymunu götürelim. Dur.
Bakabilir miyim?
Evet. Maymun çok açmış, ona yardım edeceğiz.
Tamam. Maymun çok açsa.
Ha.
Evet. Ekrana iki defa vurmanız yeterli arkadaşlar.
Ha. Ekrana iki defa vuracaksınız.
Bu hediye aç, hediye aç almanıza gerek yok. Hayır teşekkür deyin. Gerek yok. Oynayalım.
Ağaca mı?
Evet.
Tamam.
Bekle.
Hayır teşekkürler de. Dur. Tamam girelim. Aa, Picasso'dayız. Neydi?
Benim için bir hamburger.
He. He tamam. Şöyle üstüne şöyle. Bitti.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Direkt çizdik zaten. Başka bir şey yok.
Evet, çizim yapıyorsunuz. Sonraki diyorsunuz.
Ne?
Kaç tane dört yapraklı yonca var?
Bir, bir, iki, üç. Bir, iki, üç, dört, beş,
Dört yapraklı diyor oğlum. Üç yaprakları sayma. Bak bir.
altı, yedi,
Bir.
yedi.
Hayır.
yedi.
Hayır.
Bana güven, yedi.
Bir. iki. iki. dört. altı. Hadi bakalım, sen yedi diyorsun. Ben altı diyorum.
İkisi de değilmiş.
bir, iki, üç yapalım.
Dur. Minnoş çıkar mısın? Lan.
Bir.
Kaç tane var?
Dört yapraklı yonca. Bir.
bir, iki, üç, dört,
Ya.
beş, dört.
Bir mi? İki mi?
Evet, bulamıyorsanız böyle yapın.
Bir tane. Al. Hadi sen aşağı git.
on da değil, on bir de değil, on iki de değil, on üç de değil, on dört de değil, on beş de değil, on yedi de değil, on sekiz de değil, on dokuz da değil, yirmi de değil.
Aşağı. Hadi. on altı da değil. on sekiz de değil. on dokuz da değil.
Evet arkadaşlar, bulamıyoruz.
yüzde yüz kırklara kadar gideceğiz.
Kaç tane var la?
Video kesip F U olmaz L K yapabilseydim ama bilgisayarım yok.
Hayır.
otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz. Geç. Devam. Yok. Beyin. Beyni kullan.
<laughs>
<laughs> Hiç, hiçbirinin dört yaprağı yokmuş evet arkadaşlar.
Ay. Evet. Doğru.
Sıfır.
Sıfır.
<laughs> Hem elli beyin boşa gitti ya.
<laughs> Ay, bulamadım.
Yani I Q'muz düştü onu yapana kadar. Resimdeki garip olan şeyi bulun.
Resimde garip olan şey ne var acaba?
Araç.
Araç değil. Bence bu.
Bilmiyorsunuz benim gibi her yere tıklayın.
Tıklamayın oğlum. Garip olan şey.
<laughs> Ateşmiş.
Evet. Garip olan ateşti.
Gariban olduk. Oy.
Oynayalım.
Ne? Hangi yol daha güvenli?
Hangi hangi yol daha güvenli? Hiçbiri.
Hayır. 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 O ne?
Ana.
Balinalar insanlara zarar vermez.
Kıtı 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 kıtı.
Rastgele seçim bir dahaki sefere. Evet arkadaşlar. Rastgele seçtiğiniz zaman bir dahaki sefer daha zor şey çıkıyor.
Oh. Ne?
Hava çok sıcak. Sıcaklığın düşmesini yardımcı olun. Evet.
Aynen.
Aynen öyle arkadaşlar.
Termometreyi düşürün sadece. Ya çıkar mısın Mina?
Evet, bugünlük oyunun sonuna geldik.
Evet, like atmayı, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Hoşça kalın. Beğenin. Beğenmeniz parayla değil.
Sevgiyle, mutluyla.
Sevgiyle.
Fakir dilenci değiliz.
Bu tür oyunların gelmesi için, devam etmemiz için beğenmeniz, like atmanız, paylaşmanız yeterli.
Like at.
Hoşça kalın.